Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. YKS Felsefe'de bugün sizlerle milattan sonra 15. yüzyıl, milattan sonra 17. yüzyıl felsefesini ele alacağız. Artık dikkat ederseniz böyle yeni çağa geldik değil mi? Yeni çağ felsefesi, modern çağ felsefesi olarak da biz bunu addedebiliriz. Kanalımıza abone olarak tarih, coğrafya, felsefe, din kültürü, edebiyatla ilgili konu ve soru videolarına, aynı zamanda sosyal bilim denemelerine ulaşabilir. Bu derslerin PDF'lerine ise bu videoların açıklama kısmındaki linklerden ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi ilk olarak hani modern çağa doğru giderken 12. yüzyıl çeviri faaliyetlerinin bu yüzyıla etkisine gelelim. Şimdi Antik Yunan felsefesinin anlaşılması, oradaki çeviri faaliyetlerinin önce İslam dünyasında Arapçaya çevrilmesi, daha sonra bu eserlerin biliyorsunuz ki Endülüs, Emevilerin katkılarıyla beraber de Avrupa tarafından bu eserler görülecek. İşte o medreselerdeki eğitimlerin Avrupa Üniversiteleri tarafından görülmesi, işte İbn-i Sina'nın El Kanun Fıtıp adlı eserinin okutulması, işte Aristoteles'in metafizik eserinin incelenmesi veya işte Sah Bişr'in Astronomi Risalesi gibi eserlerinin çevrilmesi, okutulması, görülmesi Avrupa'da bakış açılarını değiştirecek. Ciddi manada böyle bilimsel bakış açısının o temel taşlarını oynatmaya başlayacak. Bu yüzden yapılan çeviri faaliyetleri oldukça önemlidir. Hatırlarsınız hani Abbasiler döneminde bilgelik evi manasına gelen Beytül Hikme'lerde yapılan çeviri faaliyetleri Avrupa'da ise Batı'nın ilk çeviri merkezi olarak baktığımızda nereye gösterecek? Toledo'yu, İtalya'da Sicilya'yı, Salerno'yu, bu şehirleri gösteriyor. Doğal olarak bu faaliyetlerle beraber de o Rönesans'a giden yolun açıldığını söylemek mümkün. Tabii Batı'da ilk olarak hani İslam eserleri, işte Antik Yunan dönemi eserleri, Hint eserleri, Mısır eserleri Arapçadan ve diğer dillerden kendilerine çevrilip bu noktalarda ve farklı üniversitelerde okutulmaya başlanıyor. Doğal olarak bu eserlerin okutulması ve Avrupa'da görülmesi gerçekten bilimsel manada bir hani dedim ya kilometre taşlarından biri olur. Hemen örnek sorumuza bakalım. Dedik ki Fuat Sezgin'in İstanbul Üniversitesi Açılış Konuşmaları adlı eserinden derlenen bu parçadan yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Bakalım. Şimdi 12. yüzyılda Afrikalı Konstantin, Tunus'tan getirdiği tıp alanındaki eserleri Salerno'da Latince'ye kazandırmıştır. 13. yüzyılda Roma İmparatoru İslam bilimlerinin tanınması amacıyla Salerno'da çeviriler yaptırdı. Çeviri faaliyeti Almanya'da ve Fransa'da yayılarak 14. yüzyılda bütün Avrupa'yı etkisi altına almıştır. 15. yüzyıldan 17. yüzyıla kadar astronomi ve matematik bilgilerinin Latince'ye çevrilen eserleri ve ele aldıkları problemlere yönelik çözümleri Galilei, Bacon, Da Vinci gibi bilim insanlarının tartışmaları arasına girmiştir. Bu tartışma konuları 15 ve 17. yüzyılda matematik felsefesi ve doğa metafiziği tartışmalarında yer almıştır.
Yunanca'dan Farsça'ya çevrilen eserler Tebriz ve Trabzon üzerinden Anadolu ile yine burada Bizans'a geçmiştir. Bu yollardan sonra çeviri hareketlerinin İtalya ve Avrupa'ya ulaştığı ve 16-17. Yüzyılın sonlarına kadar çevirilerin devam ettiği görülmektedir. Bu sırada elde edilen kitap, buluş, harita ve aletler Avrupalı bilim insanlarının eline ulaştırıldı. Şimdi bu süreçten bahsetmiş. Biz buradan yola çıkarak bakalım hangisini söyleyemeyiz. Şimdi çeviriler 12. 17. yüzyılda Batı'yı bilim ve felsefe alanında etkilemiştir. Zaten hani hem bilim hem felsefe alanında etki alanlarını görmüştük. Çeviriler tıbbi ve bilimsel tekniklerin aktarımını hızlandırmış. Dikkat ederseniz buradaki işte matematik felsefesi, doğa metafiziği ve diğer alanların ilerlemesine katkı sağladığını görebiliyoruz. Çevrilen eserler doğudan Anadolu'ya ve Avrupa'ya geçmiş diyor. Bakın Bizans'a geçme, Anadolu'ya geçme noktasını da vurgulamış. Çeviriler Tunus'tan getirilen eserlerin Latince'ye çevrilmesiyle başlar. Bak Afrikalı Konstantin Tunus'tan getirdiği tıp alanındaki eserleri Salerno'da Latince'ye kazandırmış ve süreci başlatan niteliği oluşturmuş. Çeviriler yeni ve özgün çalışmaların yapılmasını zorlaştırmıştır diyor. Halbuki bu çevirilerle beraber kitap, buluş, harita, aletler insanların ellerine ulaştırdığı, insanlar da bunlardan faydalanarak yeni eserleri, yeni bilgileri açığa çıkaracaktır. Yani tam aksi olması gerekirdi. Bu yüzden E seçeneği sorumuzu doğru cevap. Devam edelim. 15. yüzyıl ve 17. yüzyıl felsefesinin özellikle önceki felsefi dönemlerin etki alanına bakalım. Şimdi hatırlarsanız ilk çağ felsefesinde varlık ve bilgi üzerine durulacaktı. Arke problemi vesaire bu ele alınmıştı. Orta çağ felsefesinde inanç temelliydi. Yani Hristiyanlık felsefesine baksak da İslam felsefesine baksak da temel amacımız Tanrı'nın varlığını burada kanıtlamaya yönelik hareketlerdi. Ama geldin sen nereye? Rönesans'a ve modern döneme. Şimdi Rönesans dediğimiz hareket ilk olarak İtalya'da ortaya çıkan bilim, sanat, teknik hareketleridir. Bu mesen sınıfının özellikle burada bilim alanlarını ve diğer sanatçıları koruması, bunları himaye altına alması bu dönemin şekillenmesinde oldukça önemlidir diyebiliriz. Yine Hint, Mısır, Antik Yunan, İslam ilimleri kitaplarının Avrupa dillerine çevrilmesi, bunların kendi okullarında, kendi üniversitelerinde ve eğitim alanlarında okutulması ve Batı'da da aklın artık ön plana çıkarılıp skolastik düşüncenin etkilerinden kendilerini sıyırmaya çalışmaları modern düşünceye götüren bir süreçtir. Bir de coğrafi keşiflerle beraber özellikle hani matbaanın işte kullanılması, okuryazarlığının artması, toplumsal refah düzeyinin özellikle getirilen zenginliklerle, altın ve gümüş madenleriyle beraber artmış olması artık aklın biraz daha ön planda tutulup toplumsal hayatta şekillendiğini söylemek mümkün.
Tabii bu dönem bir önceki dönemin düşünsel yapısından kopuşun başladı ancak hala izlerin devam ettiği bir dönemdir. Hani tamamen skolastik düşünceden arındırılan bir dönem demek doğru olmaz. Hala etkisinin devam ettiği bir dönem olmak olduğunu varsaymak daha doğrudur. Aslında değişimin ilk izlerini de biz sanatta göreceğiz. Hani dedik ya Rönesans temelinde hani bilim, teknik, sanat alanlarında gelişmeye başlayacak. İlki sanat alanında. İşte edebiyatta Cervantes, Dante, tiyatroda Shakespeare, resimde Leonardo da Vinci, mimaride Brunelleschi, yine heykel ve resimde Michelangelo gibi önemli sanatçılar Rönesans döneminde ürünler verecek. Sanatsal alanda gelişen ve değişen bu akım diğer alanlara, bilgiye, edebiyata ve diğer farklı alanlara da yayılacaktır diyelim. Hemen örnek sorumuza bir bakalım. Yukarıda verilenlerden hangileri 15-17. Yüzyıl felsefesine ait özellikler arasında yer alır diyor. Bakalım. Önceki dönemlerde tartışılan problemler çeviriler yoluyla inanç, varlık ve bilgi gibi alanlarda Batı filozoflarını etkilemiştir diyor. Halbuki inanç, varlık ve bilgiyi esas alıp bunun üzerine hareket eden hangi felsefe olacaktı? İslam felsefesi olacaktı değil mi? İslam felsefesinde biz bunları temelini almıştık. Özellikle hani o Antik Yunan çevirileriyle beraber bunu sağlamaya çalışıyorlardı. O zaman bu gider. Batı ilk olarak İslam ilimlerini Antik Yunan, Hint ve Mısır eserlerini Arapçadan kendilerine çevirmeye başlamıştır. Doğru. Çeviriler sayesinde oluşturulan kitaplar, öğrenilen buluş, harita ve aletler Avrupalı bilim insanları tarafından kullanılmış ve geliştirilmiştir. Bu da bu dönem için doğrudur. 2 ve 3 doğru cevap. Devam edelim. Gelelim skolastik düşünceyle modern düşünce arasındaki temel farklara. Hani bazen size böyle sorular da gelebilir. Hangisi modern işte düşüncenin özellikleridir, skolastik felsefeden işte ayrılan bir bakış açısıdır veya skolastik düşüncenin modern düşünceye farklılığı hangisidir tarzında sorulabilir. Şimdi skolastik düşünceye baktığımız zaman felsefenin konusunu din olarak görebiliyoruz. Halbuki modern düşüncede bu insan, doğa ve evrendir. Teoloji yani din bilimi felsefeye egemenken modern düşüncede bilim felsefenin kılavuzudur. Skolastik düşüncede doğa din ve akıl ile açıklanırken modern düşüncede bu deney ve akılla açıklanır. Hayatın tüm unsurları skolastik düşüncede dine bağlıyken modern düşüncede toplumsal hayat tamamen dünyevi olarak görülmüştür. Skolastik düşüncede bireyi biz geri planda tutarken modern düşüncede bireyi ön plana tutan, hümanist düşünceleri ön plana atan bir niteliği barındıracağız. Yine skolastik düşüncede bilim Tanrı'nın yarattığını anlamak için önemliyken artık modern düşüncede fayda, yarar endeksi olarak bilim düşünülüyor. Skolastik düşüncede düşünürler kiliseye bağlıyken modern düşüncede kiliseye bağlı değildir. Skolastik düşüncede inanç merkezliyken modern düşünce insan merkezlidir. Skolastik düşüncede hukuk kiliseye bağlı ama modern düşüncede hukuk devlete ve devletin temel kurallarına bağlı diyebiliriz. Temel farklılıkları da bu şekilde. Peki, hani buradan örnek soru gelirse nasıl gelir ona bakalım.
Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi modern düşüncenin özelliklerinden biridir diyor. Bakalım. Modern düşünce Rönesans ile başlayan 17. yüzyılda pekişen bir düşünce sistemidir. Milattan sonra 2. 15. yüzyılda skolastik felsefenin teoloji egemen yapısı modern düşünceyle birlikte değişmiş, felsefe, akıl ve bilimi temel almaya başlamıştır. O zaman düşünürler kiliseye bağlı. Hangi döneme aitti? Skolastik döneme aitti değil mi? Bireysel konular geri plandadır diyor. Skolastik dönem. Bilgi, din ve vahiy yoluyla edinilir. Skolastik dönem. Doğa deneyi ve akıl yoluyla açıklanır. Modern düşünce, bilim, Tanrı'nın yarattıklarını anlamak için önemlidir. Skolastik dönem. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D seçeneği. Devam edelim. 15. yüzyıl ve 17. yüzyılda öne çıkan konular ve görüşlere gelelim. Şimdi öne çıkan konu ve görüşlerde ilki hümanizmdir. Zaten Rönesans'la beraber şekillenen dünyada hümanizmi ön plana almak gerekir. Hani bireyin ön planda tutulduğu, insanın değerli kılındığı, insanın yani böyle evrenin merkezine konulduğu bir düşünce yapısı burada hakim. Doğal olarak insan ve evreni yeniden yorumlama anlamı taşıyan bir görüşten yola çıkarak ifade etmek gerekir. Bilimsel yönteme gelelim. Şimdi Francis Bacon'la beraber aslında bu süreç böyle başlayacak. Ama bilim felsefesinin temellenmesini biz 20. yüzyılda göre, yani 19 ve 20. yüzyılla beraber göreceğiz. Ama artık bu dönemde bilim ön planda, gözlem, kontrol deneyi, hipotez, matematiksel hesaplama daha açığa çıkıyor. Yani skolastik düşünceden, dogmatik düşüncelerin o bilgilerinden bu dönem kendini sıyırmaya başlamıştır diyelim. Kartezyen felsefesine gelelim. Descartes felsefesi olarak da bilinen bir felsefedir bu. Descartes felsefesini metodolojik şüphe olarak bilinen yöntemle kuracak ki Descartes'in hani bu temel akılsal yaklaşımı bu döneme damga vuruyor. Bir de hukuk felsefesi anlayışı gelişmiş bu dönemde ki Hobbes'un, Thomas Hobbes'un düşünceleri ön planda çıkıyor burada. Çünkü ona göre devletin zorunlu olması gerekir ki bir sözleşmeye dayalı olarak bunun kurulduğunu ifade ediyordu. Çünkü Hobbes insan insanın kurdudur derken hani doğa durumunda güçlünün zayıfı ezdiğini, insanın bencil olduğunu ve hani bu güçlü güçsüz arasındaki bu doğa durumdaki bu tezatlığın ve aynı zamanda baskının bir sözleşmeye dayalı olarak insanların hani haklarını korumaya yönelik olarak bir devleti ortaya çıkardığını vurguluyordu. Tabii hukuk felsefesi açısından bu dönemde bir de ütopyalar, yani tasarlanan evren modelleri şekillenmiştir. Gelelim o ideal yönetim ve toplum biçimi dediğimiz ütopyalar nelerdir? Şimdi bakın, istenen ütopya dediğimiz ütopyalar burada insanlar için ideal devlet anlayışı hakim buralarda. İşte iyi bir yaşam, erdemli bir yaşam, mutlu bir yaşamı düşünsel açıdan idede oluşturan modellemelerdir. İşte Platon'un devleti, Farabi'nin El Medinetül Fazılası, Thomas More'un Ütopyası bunlar arasında gösterilebilir. Bir de ters ütopyalar, korku ütopyaları var. Burada ise hani daha çok siyasal durumun daha da kötüye gideceğini ve toplumda daha da bozulabileceğini burada vurgulayan ütopyalardır. Birinci Dünya Savaşı sonrası o karamsarlıkla ortaya çıkarılan ürünlerdir bunlar. İşte Alexander Huxley'in burada Cesur Yeni Dünyası ve George Orwell'ın 1984'ü korku ütopyaları arasında gösterilebilir. Hemen örnek sorumuza gelelim. Şimdi buna göre hümanizm için aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez? Şimdi hümanizm, Antik Yunan kaynaklarının yeniden değerlendirilmesiyle Orta Çağ sonunda ortaya çıkan insanı ve aklı merkeze alan bir anlayış. Şimdi hümanizm, insanların sosyal sorumluluk almasının önemini vurgular. Merkezinde bireyi ele alır. İnsan ve evren, insani deneyim ve akılla kavranabilir. Orta Çağ zihniyetine karşı özgür düşünce zihniyetidir. Ama insan doğa karşısında geliştirilmesi gereken eksik bir varlıktır demiyor. İnsanı tamamen merkeze, aklı merkeze alacak ve insanı değerli kılacaktır. Bu yüzden bu ifade burası için doğru değildir. Gelelim bilimsel çalışmaların 15. yüzyıl ve 17. yüzyıl felsefesine etkisine, bu alana bakalım. Ve burada düşünürlere bakalım. Kopernik. Şimdi bu dönem için çok çok önemli bir isim. Çünkü Kopernik hani kendisinden önceki o dünya merkezi evren modeli düşüncesini yıkacak. Güneş merkezi evren modellemesini ortaya atarak o skolastik düşüncenin temellerini sarsıyor. Bu bakımdan oldukça önemli. Francis Bacon zaten o bilim felsefesine giden yolu açmada oldukça önemli bir isimdir. Ki yaşadığı dönemde de o skolastik bilgiyi yıkmaya çalışıyor. Önemli bilim insanlarını bir araya getirip Kraliyet Bilim Akademisi'nin kurulmasını sağlıyor. Bilimsel araştırmaya ve kimlik kazandırma çalışmalarıyla da bu döneme damga vurmuştur. Galile özellikle dünyanın yuvarlak olduğu görüşün dolayısıyla kilise tarafından Engizisyon mahkemelerinde yargılanacak ve özgür düşünceyi öne çıkarmasıyla da bu dönemi hakikaten çok derinden etkileyecektir. Bir de Isaac Newton. Yani diğer isimler kadar çok değerli ama gerçekten onun açmış olduğu yol daha fazla. Çünkü bunların hepsi bir kademedir aslında. Isaac Newton da evrensel kütle çekim kanunu buluyor ve bu kanunla beraber insanın aslında evrene bakış açısı, fiziki yaşama bakış açısı gerçekten değişecektir. Bu isimler bu döneme damga vuran çok çok önemli isimlerdir diyelim. Örnek sorumuza bakalım. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir diyor. Neymiş? 15-17. yüzyıl felsefesi döneminde bilimsel çalışmalar yapan Galile, ben Aristoteles gibi taşların niçin düştüğünü değil, nasıl düştüğünü merak ediyorum demiş. Bakın şimdi Galile bilimsel çalışmalar yapıyor ama Aristoteles bir felsefecidir, bir filozoftur. Aristoteles gibi taşların niçin düştüğünü, yani ben sorgulamam, sual etmem burada. Hani felsefedeki o nasılı ele almam, niçin ele almam daha doğrusu, niçin ele almam. Ben nasıl noktasındayım, hani neden sonuç noktasındayım der. Yani aslında bilimle felsefe arasındaki o farkı göstermeye çalışmış.
Hangisine ulaşabiliriz? Bilim var olanların özünü araştırır. Hayır. Felsefe varlığı bir bütün olarak ele alır. Burada ontolojik bir unsur vurgulanmamış. Felsefe ve bilim varlık kavramını sorgular diyor. Hayır. Bilim ve felsefe varlığı idea olarak düşünmez. Hayır. Felsefe ile bilimin varlığa yaklaşımı aynı değil, değil mi? Çünkü felsefe ne için kısmını ele alırken bilim nasıl merak eder? Bu yüzden birbirinden bu alanda farklıdır. Vurgumuz da tamamen bu olacak. Evet. Bayağı da akıcı gitmişiz yani. <laughs> Dersimiz sona ermiş. Değerli kardeşlerim, önce geçen haftaki ödev sorumuzu bir çözelim. Parçaya göre bu dönemde felsefenin aşağıdaki alanlardan hangisine yaklaştığı söylenebilir? Bakalım hangisiymiş. Milattan sonra 2. yüzyıl ile milattan sonra 15. yüzyıl döneminde felsefe bilimi yoğun bir şekilde etkileşim içine girmiştir. Bu çağda felsefeye inancın pekiştirilmesi amacıyla başvurulmuştur diyor. Bakın inanç niteliği ön plana alınıyor. O zaman inancın pekiştirilmesi, inanç, din bunlar nedir? Teolojidir değil mi? Dini, bilgiyi içerisine alan ve inceleyen alan teoloji olacaktı. Doğal olarak bu dönem için teoloji doğru cevaptı. Bu haftaki ödev sorunuz bu. Bu soruya bakın, çözün, cevabı yorum kısmına yazın. Bir sonraki derste ben bunu çözümleyeyim. Hadi bakalım, gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Size ve ailenize saygı ve selamlarımı iletiyorum. Hoşçakalın.